Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem Mumcu. Uluslararası Balkan Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce gündeme bir haber düştü. Serdar Akinan adlı gazetecinin yapmış olduğu bir haber bu. Kendi fakültemi, yani hukuk fakültesini ve okulumu ağza alınmayacak derecede ithamlarda bulunarak eleştirmiştir. Kendisi okulumuz yöneticileri ve biz öğrencileri, öğrenci arkadaşlarımı, kardeşlerimi ağır bir şekilde eleştirmiştir. Doğru ithamlarda bulunmamıştır. Kendisinin bizim okulumuzla ilgili siyasi yaptığı haberlere tamamıyla öğrenci olarak karşıyız. AK Parti okulları diyorlar, AK Parti okullarının çocukları diyorlar. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde yıllarca görev yapmış bir kardeşinizim. Hala birçok insanla görüşüyorum. Hala siyasetime görev almadan devam eden bir kardeşinizim. Ve Uluslararası Balkan Üniversitesi Makedonya Üsküp'te eğitim görmekteyim. Şimdi bakın arkadaşlar, denklik alınamamak gibi bir konu var. Bizim üniversitemizin denklikle ilgili bir sorunu yok. Yalnızca Türkiye Cumhuriyeti yurt dışında okuyan, sadece burayla ilgili değil, benim üniversitemle ilgili değil, yurt dışında okuyan her bir bireyden denklik için sorumluluk ister. Bu sorumluluğu karşılayamayan insanlar denkliğini alamaz. Bir üniversitenin istediği kadar denkliği olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin sana vermiş olduğu sorumluluğu karşılamıyorsan o denkliği alamazsın. Mesela şu an ben dersimden arta kalan zamanımla Center Park'a geldim ve geziyorum. Şu anda Makedonya Üsküp'teyim. Yani okulumdayım. Bu insanlar Uluslararası Balkan Üniversitesi'ne kayıt olup sadece sınavlara gelmeye çalışan, derslere girip sorumluluklarını tamamlayamayan insanlardır. Denkliğini alamayan insanlar yalnızca bundandır. Bizi ve okulumuzu lütfen siyasete alet etmeyin. Bu gazetecinin yapmış olduğu haberin tamamıyla hepsi yalandır. Sırf bir işe siyaset katacaksınız diye AK Partili arkadaşlarım olsun, MHP'li, CHP'li olsun. Ben bizzat Cumhuriyet Halk Partiliyim diyorum. Bak, siyasetime görev almadan devam ediyorum. Hiçbir şekilde siyasi meselelerde okulumuzun, arkadaşlarımızın konuşulmasını istemiyorum. Çünkü benim üniversitemde birçok dinden, renkten, ırktan, siyasi partiden insan mevcut. Bu sadece AK Parti'nin ve AK Partililerin okulu değildir. Biz bu konulardan çok rahatsızız. Bu konuşmayı yapmak zorunda kaldım çünkü arkadaşlarımın vekilliğiyle bu konuşmayı yapıyorum. Arkadaşlarımın cümlelerini kendime vekillik olarak gördüm. Onlar da bana bu konuşmayı yapmam gerektiğini söylediler ve ben de bu konuşmayı hepsinin adına tek bir ağızdan gerçekleştiriyorum. Kamuoyunu kesinlikle farklı bir şekilde yönetmeyin ve sizden tekrar rica ediyorum, bizi ve okulumuzu siyasilere meze etmeyin.